Selam arkadaşlar. Bu videoda birlikte sonuç yayınlarının yapmış olduğu Türkiye Geneli TYT denemesinin geometri sorularını çözeceğiz. Herkese iyi seyirler dilerim. 31 nolu soruda şekil 1'de verilen aynı renk kenarları eşit uzunlukta olan ikizkenar üçgenden 3 tanesinin köşeleri birleştirilerek şekil 2 elde ediliyor. Şekil 2'de KLM açısının ölçüsü 170 derece olduğuna göre alfa açısının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar eşitlikleri ve açıları yazdığınızda beyaz üçgen eşkenar olur. KLM açısı 170 dereceydi. 170'ten 60 artı alfayı çıkardığınızda taban açılar 110 eksi alfa olur. Şu üçgende 220 eksi 2 alfa artı alfa eşittir 180'den alfa 40 bulunur. Bu durumda doğru yanıt C seçeneği. 32 nolu soruda resimde antrenman yapan iki futbolcu gösterilmiştir. Kale direkleri zemine ve birbirine dik konumdadır. Kalenin genişliği 7 metre ve topun bulunduğu A noktasının D köşesine uzaklığı 10 metre ve C köşesine uzaklığı 13 metredir. Buna göre topun B köşesine uzaklığını alabileceği kaç farklı tavsiye yeri vardır? Arkadaşlar verilenleri şekle aktaralım. Kalenin genişliği 7 metre, AD arası 10 metre, AC arası 13 metre, AB arası x olsun. Şurası dik olarak verilmişti. Arkadaşlar DB arası 7 metre. ADB üçgeninde x 3 ile 17 aralığındadır. ABC dik üçgeninde hipotenüs en büyük kenar olacağından dolayı 13 x'ten büyüktür. Şu iki ifadeyi alt alta yazalım. Alt sınırın büyüğü üst sınırın küçüğü alınır. Bu durumda x 3 ile 13 arasındadır. Bu durumda x'in alacağı 9 farklı tavsiye yeri vardır. Doğru yanıt A seçeneği. 33 nolu soruda yan duvarı ABCD karesi biçimindeki güvenlik kulübesinin yanında duvara T şeklinde duran kayar kapı şekil 1'deki modellenmiştir. Kapının A köşesi duvarın B köşesine şekil 2'deki gibi geldiğinde CE üssü eşit AC üssü olmaktadır. Kapı ve duvar zemine dik konumdadır. Şekil 2'de AD 8 birim, E üssü 2 18 birimdir. BC 24 birim olduğuna göre şekil 1'deki BG arası mesafe kaç birimdir? Arkadaşlar CE üssü arası x olsun. A, G üssü arası da x olur. Şu açı A olsun. Yöndeş açılardan dolayı şu açı A iken şu açı A'dır.
Şu dik üçgende tanjant A 8 bölü x'e eşittir. Yukarıdaki dik üçgende tanjant A x bölü 18'e eşittir. İçler dışlar çarpımı yapıldığında x kare 144 iken x 12'dir. X yerine 12 yazalım. ABCD karesinin bir kenarı 24 birimdi. AB arası 24. BG üstü arası 36. Bu da bize kayar kapının genişliğini verir. Yani AG arası 36'dır. AB 24'tü. BG arası mesafe 36 artı 24'ten 60 olur. Doğru yanıt D seçeneği. 34 nolu soruda şekil 1'deki duran otobüsün A köşesi yere dik duvarın P köşesine 12 metre uzaklıktadır. Otobüs duvara doğru şekil 2'deki 7 metre yaklaştığında A köşesinin P köşesine uzaklığı 9 metre olmaktadır. Buna göre şekil 1'de otobüsün duvara uzaklığı kaç metredir? Arkadaşlar A noktasından duvara dikinelim. Şu dik olan uzaklık isteniyor. X diyelim. Şuradan da dikinelim. Şu parça x eksi 7 olur. Şu parçaya A, şu parçaya B diyelim. Aynı şekilde bakın şurası A, şurası B olur. Şu iki dik üçgene Pisagor yapalım. B kare eşittir 12'nin karesi eksi x'in karesi. Şurada Pisagor uygulayalım. Bakın B kare eşittir 9'un karesi eksi x eksi 7'nin parantez karesi. Arkadaşlar bu ifade çözüldüğünde buradan x'in 8 olduğunu görürsünüz. Doğru yanıt B seçeneği. 35 nolu soruda alanı 27 cm kare olan şekil 1'deki ABC üçgenin ağırlık merkezi G noktasıdır. Üçgen C köşesi etrafında ok yönünde 30 derece döndürüldüğünde B köşesi şekil 2'deki G noktasına geldiğine göre BC eşit x kaç santimdir? Arkadaşlar BC arası x, GC arası x olur. BCG açısı yani şu açı 30 derece. ABC üçgeni tekrar çizelim. G noktasını A, B ve C ile birleştirelim. Oluşan şu 3 üçgenin alanı eştir. Şu uzunlukları ve açıyı yan tarafa taşıyalım. 3S 27 iken S 9'dur. S'lik alana sinüslü alan yapalım. S eşittir x çarpı x bölü 2 çarpı aradaki açının sinüsü. S yerine 9, sin 30 yerine 1 bölü 2 yazdığınızda buradan x kare 36, x 6 olur. Doğru yanıt D seçeneği.
36 nolu soruda şekil 1'deki sarı renkli düzgün beşgen biçiminde olan ABCDE kağıdı AK boyunca kesilerek iki eş parçaya ayrılıyor. Soldaki parça ters çevrilip sağdaki parçanın yanına aralarında boşluk bırakılmadan üst üste getirilmeden ve K köşeleri çakışacak biçimde şekil 2'deki gibi yapıştırılıyor. Buna göre şekil 2'deki A üssü C üssü D açısı x kaç derecedir? Arkadaşlar düzgün beşgende bir iç açının ölçüsü 108 derecedir. Bakın düzgün beşgenin AK kenarortayı çizilmiş. Düzgün beşgende kenarortay aynı zamanda açıortay aynı zamanda yüksekliktir. Dolayısıyla şu açılar 54 54 olur. Şurası diktir. Eşit parçalara AA diyelim. Düzgün beşgenin bir kenarı 2A iken diğer kenar uzunlukları da 2A'dır. Şekil 1'deki açı ve uzunlukları şekil 2'ye taşıyalım. Şurası dik. Şu parçalar AA olur. Şu parçalar 2A 2A. Şu açı 108. Dolayısıyla taban açılar 36 36 olur. Şu açılar 45 45 olur. Arkadaşlar C üssü açısı düzgün beşgenin bir iç açısı. Dolayısıyla şu 3 açının toplamı 108 derece. 45 artı 36 artı x eşit 108'den x 27 olur. Dolayısıyla doğru yanıt D seçeneği. 37 nolu soruda dikdörtgen biçimindeki bir alışveriş fişi bir köşesinden 10 birim, diğer köşesinden 4 birim uzaklık noktaları birleştiren doğru parçası boyunca katlandığında yukarıdaki görüntü oluşuyor. Katlanan kısımda dışarı sarkan üçgenin alanı 6 birim kare, ilk katlı olan alan 120 birim kare oluyor. Buna göre şekilde oluşan x uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar alışveriş fişi dikdörtgen biçiminde, dolayısıyla şu açı 90 iken şu açı 90'dır. Şu parça 4 iken şu parça 4'tür katlamadan dolayı. Aynı şekilde şu açı 90 iken şu açı 90'dır. Şu parça 10 iken şu parça 10'dur. Dışarı sarkan üçgenin alanı 6 birim kare. Bu soruda belirtilmişti. Arkadaşlar şu dik üçgenin alanı 6 birim kare. Şu parçaya y diyelim. Dik üçgenin alanı yazalım. 6 eşittir 4 çarpı y bölü 2'den y 3'tür. Y yerine 3 yazalım. İki katlı olan kısım arkadaşlar şu kısım. O da 120 olarak verilmişti. 126 birim karelik görüntü arkadaşlar dik yamuk. Dik yamuğun alanı alt taban ile üst taban toplamı yarısı çarpı yükseklik. Yazalım. 126 eşittir 10 artı 4 bölü 2 çarpı yükseklik yani x artı 3. Bu ifade çözüldüğünde x'in 15 olduğunu görürsünüz. Bu durumda doğru yanıt E seçeneği. 38 nolu soruda ön ve arka yüzü kırmızı renkli olan şekil 1'deki paralel kenardan 4 tane alınarak şekil 2'deki ortası boş dörtgensel bölge elde ediliyor. Şekil 1'deki paralel kenarın alanının şekil 2'de orta oluşan boş bölgenin alanına oranı 10 bölü 9'dur. Şekil 2'deki paralel kenarlar ortadaki boş bölge yok olacak için birbirine yaklaştırıldığında şekil 3'teki Z harfi görünümündeki yapı elde edilmiştir. Z harfi görünümündeki bu yapının çevre uzunluğu 102 birim olduğuna göre şekil 1'deki tek paralel kenarın çevre uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar soruda Şu alana 10S dersek şu alan 9S'tir. Bu soruda belirtilmişti. Bakın şuralar 10'ar S. Arkadaşlar burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın orta oluşan şu 9S'lik alan bir eşkenar dörtgen ve 49S'lik alan ise yine eşkenar dörtgendir. İki eşkenar dörtgenin alanları oranı yani 9S'in 49S oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Yani K'nin karesine eşittir. Buradan K 3 bölü 7 olur. Bu da bize 9S'lik alana sahip eşkenar dörtgenin bir kenarının 3A, 49S alana sahip eşkenar dörtgenin bir kenarının 7A olduğunu söyler. 7A'dan 3A'yı çıkarıp 2'ye böldüğünüzde şu parçalar 2A 2A olur. Bakın şurası 2A, şurası 5A olur. Bakın bu durumda paralel kenarın kısa kenarı 2A, uzun kenarı 5A'dır. Şurada yazalım. Paralel kenarın kısa kenarı 2A, uzun kenarı 5A. Bunu şekil 3'te tekrar yazalım. Soruda şekil 3'ün çevresinin 102 birim olduğu söylenmişti. Çevre bakın 34A, bu da 102'ye eşit. Buradan A 3 olur. Bu durumda paralel kenarın kısa kenarı 6, uzun kenarı 15 olur. Bizden paralel kenarın çevresi isteniyordu. Kısa kenarla uzun kenar toplayıp ilk katını aldığınızda 42 olduğunu görürsünüz. Doğru yanıt A seçeneği. 39 nolu soruda dikdörtgen biçiminde kitaptan bir miktar uzağa, şekil 1'deki gibi asılan kenarları yere ve kitaplığa paralel, çevresi 260 cm olan kare şeklindeki resim çerçevesinin C köşesi kitaplığa uzaklığı 90 cm'dir. B köşesindeki çivi çıktığı için A köşesindeki çivi etrafında dönüp D köşesi kütüphaneye temas eden resim çerçevesi şekil 2'deki duruma gelmiştir. Buna göre şekil 2'de C köşesinin kitaplığa uzaklığı kaç santimdir? Arkadaşlar resim çerçevesi kare şeklinde ve çevresi 260 santim. 264'e böldüğünüzde karenin bir kenarı 65 santim olur. C'nin kitaplığa olan uzaklığı 90 santim bu soruda belirtilmişti. Şu parça 25 santim olur. A noktasından ve C noktasından kitaplığa dikinelim. Şu parça 25. Karenin kenarları 65'er santim. Şu dik üçgende 25 5'in 5 katı, 65 13'ün 5 katı. Dolayısıyla şu parça 12'nin 5 katından 60'tır. Açı takibi yapalım. Şu açıya A, şu açıya B diyelim. A, B 90. Şu açı dik. B 90 iken şu açı A'dır. 90 A iken şu açı B'dir. Arkadaşlar şu iki dik üçgen açı açıdan dolayı benzerdir. Hatta bu iki dik üçgenin hipotenüsleri eş. Dolayısıyla bu iki dik üçgen eş üçgendir. Yukarıdaki dik üçgende A'nın gördüğü 60 iken alttaki dik üçgende A'nın gördüğü 60 olur. Bu durumda C'nin kitaplığa olan uzaklığı 60 santim olur. Doğru yanıt B seçeneği.
40 nolu soruda hacmi 64 birim küp olan üstü açık küp içindeki cam fanusun tamamı su ile doludur. Fanus AB ayrıtı üzerinde şekil 2'deki gibi öne doğru eğildiğinde içinde kalan suyun üst yüzeyinin bir köşesi KL ayrıtın ortasına geliyor. Buna göre fanus tekrar eski konumuna getirildiğinde fanusun içindeki boş kısmın yüksekliği x kaç santim olur? Küpün bir ayrıtı A olsun. Bir ayrıtı A olan küpün hacmi A küptür. A küp 64 iken A 4'tür. Küpün bir ayrıtı 4 birim olur. Şekil 2'de KL'nin orta noktasından AL'ye paralel çizelim. Bu durumda üst parçaya V dersek alt parça V olur. Bakın çift çizgiye 2V giderken çift çizgiye 2V gider. Bakın boşluğun hacmi V, dolu kısmın hacmi 3V. Bunu şekil 3'te gösterelim. Bakın şu boşluk V, dolu kısmı 3V. V kısmında yüksek x iken 3V kısmında yüksek 3x olur. Küpün bir ayrıtı 4 birimdi. 4x 4 iken x 1 olur. Bu durumda doğru yanıt C seçeneği.